Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapacağız? Minecraft oynayacağız.
Böyle ev yapıyorum, ev yapıyorum.
Dünya oluşturuluyor diyor. Benim gelmem bir saat sürür yani.
Ev yapıyorum.
Akşam kadar.
Bir sürü ev var, oynuyorum.
Benim gelmem bir saat sürür. Beşiktaş sürümüne katıldığınız için teşekkürler. Bir yatağım buldu. Smoke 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 smoke. Saçma şey.
Oksumuk,
Evet, çok saçma. Dıdı. Dünya oluşturuluyor diyor.
Biz Muhammed yaptıysak çok salakça bir şey yapmışsınız. Ben de söyleyeceğim yapmışsınız.
Hadi be, hadi be, hadi be. Beni korursun dünyayı oynayamadığım zaman. Yükleniyor diyor. Münevver oyuna katıldı.
Çok saçma bir sürü ev var, oynuyorum.
Uçarak geleceğim yanına. Bakın arkadaşlar. Hayatta kalmadığım hile ve etkileşim. Bu Survivor bölümü. Mert'in yanına uçarak geleceğim. Neden?
Burada atlarsam ölüyorum.
Bakın. Elytram var. Biraz canım gitti olabiliyor. Sabah yapmam gerek ama yapamıyorum. Hileleri etkinleştirdim. O yüzden eve gidiyorum.
Nasıl oluyor? Sabah yap.
Yapamam, hileleri etkinleştir demiştin ya.
Akşama ölüyoruz.
Selamun aleyküm ben de. Dedi.
Öleceğim diye sonra saatleri YouTube'u izlerim.
Şimdi hileleri etkinleştir yapıyoruz.
Sabah yapın ölüyorum.
Öl çok da umurumda.
Sabah yapsam çok gerçekçi bir oyun.
Selamun aleyküm.
Kim vurdu lan bana? Öldü siz.
Ben vurmadım.
Lan Creeper evi patlattı. Allah Allah.
Mert'in yanına uçarak geleceğiz şimdi.
Creeper evi patlatıyor. Sabahları patlatıyor. Akşam ölüyor.
Arkadaşlar gördünüz, uçarak geldim. O neydi arkadaşlar?
Lan git lan evden de. Oy. De.
Aa, vurma bak, azarım kaldı.
Defol git o zaman.
Aa,
Bir sürü ev var oynuyorum.
uçuyorum abi, bak ben uçuyorum. Ben bir süper kahramanım. Atlantis tanıyorum kendimi.
Nasıl bir sıkıntı abi? Buna ne yapacağız? Çatıyı nasıl yapacağız onu size.
Adanalı.
Adanalı. Adanalı. Ne kadar kötü Adanalı.
Kalsın lan burası böyle.
Adanalı. Adanalı. Süper güç sesi geldi az önce Adanalı. Uçarak geliyorum.
Kim oldu lan bana?
Ah canım.
Aa, ölüyorum lan, ölüyorum.
Niye ölüyorum hiç bilmiyorum.
Benim kesin zaten.
Ne YouTube'u? <laughs> YouTube çekiyor. Ne YouTube'u? <laughs> Haydi vallah. Canım giderse.
Ya böyle bir salak.
Evet canım suçlu canım giderse yani. O uçarak geldim.
Yağmur yağmur yağmur.
Mert sen niye ölüyorsun?
O adam sıkıntı. Neden yemek yesin?
Neden? Ben uçarak şimdi Mert'in evine atlayacağım. Yok yok kendi evime gideyim. Ama uçamam neden? Bu evde tek elmas saldıratmayı. Golem. Golem senin kapağına konuşmuşlar. Golem.
Kızdım ben onu.
Selamünaleyküm.
Bulsana bir tane böyle. Neredesin sen? Dur.
Selamünaleyküm. Dağdan atlayacağım.
Bir sürü ev var doğruyorum. Golemin işini bitireceğim.
Bitiremezsin kendi pişmiş tavuk olursun. Ana tavuk buldum.
Gel bakalım.
Arkadaşlar çok yüksekten atlayacağım. Mert beni görüyor mu Mert?
Ölüyorum lan, ölüyorum ben oradan atladım.
Allah! Ya ana hiç canım gitmedi lan. Hiç bir kılımı bile kopartmadım lan.
Kızlar lazım öldü.
Nasıl? Galiba rüzgar geldi beni attı ya da kendi kendine çalıştı etraf. Arkadaşlar hep de kendi kendine çalıştı gördüğünüz gibi.
Allah Allah, bu ne? Gel lan buraya, işini bitireceğim. Abi yapma abi. Abi.
Allah!
Abi bu ne abi?
Allah!
Bitireceğim lan işini, eşek sıpası. Abi yapma abi.
Allah! Allah da
Abi seni var ya öldürürüm lan. Abi yapma abi. Abi canım yok abi, yapma abi. Abi uçuruyorum ben abi.
Ah.
Geber lan. Oğlum öl lan. Golem lan uçuruyorum lan. Öldür lan işini bitirdim.
Ana köylünün öldürdükleri adamı.
Öldüm lan.
Ne kadar yüksek dağdan atlıyorum. Ben hayran. Saka saka.
O kadar. O kadar işte.
Köylüyü öldürmek suçundan hatırlanan Mert Bati. Şimdi golem gelirse golem Mert Bati'yi öldürecek. Neden diye sormayın. Çünkü köylüler hemen ölünce diğer köylüler anlıyor.
Bu tavuğu gebertiyorum.
Sonra golem
Atla. Çok
Vurma bak bir canım kaldı.
Oğlum.
Ha tamam canım yükseldi. Çekil lan tavuk. Ben senin tüyünle ne yapayım tüy. Biz senin tüyünle ne yapalım?
Hadi bak lan uzaktan. Hiç güzel gözükmüyor.
En yüksek yerden atlayacağım. En yüksek dağ nerede? Ölürüm orada. Oradan atlamıyorum. Arkadaşlar ağacın üstünden de yere atlayacağım. Çok yüksek. Azıcık köy varmış. Buna mı köy diyorlar? Sonsuz köy diye bir şey var. Haydi valla.
Bak burası taş ya. Burası taş olmaz.
La la la.
Nasıl yapalım?
Şimdi size göstereyim de varmış gibi. Ama canım gidiyor.
Hı. Atlayalım.
Allah ekber. Ödümü kopardın.
Lan! Lan kafayı yedi oğlum. Lan zaten kafayı yedi.
<laughs> Ya vurma artık.
Kendi kendine gidiyor ya. Kime vurdun lan sövdesiz?
Vurma. Vurma. <laughs> Ya vurma artık.
Havuç var.
Büyülü havuç yap istersen kendine.
Bir havuç var ya.
Var ya. Başka modlarda oluyor galiba.
Nerede lan?
Bizimkisi gerçekçi mod bakın.
Çekil lan şuradan. Hadi atla.
En yüksek yerden atlayacağım. Burası çok yüksek değil mi?
Evet çok güzel.
Atlıyorum bekle. Buradan atlayamam.
Hadi atla lan. Atla lan.
Atladım. Vurma artık. Ay ay. Çocuk bile. Ay yavru kediye bak. Kaçma.
Nerede bakayım? Kedi de dönmüşsün oldu. Nerede hani yalancı?
Kaçıyor benden.
Yalancı.
Benden dedik. Neden kedi kaçıyor?
Kaçın lan. Yalancı yok.
Var gördün mü?
Hani?
Nasıl ya geçiyor.
Takip mi ediyorsun?
Hayır.
İşte orada.
Allah'ım mağara örümceği gördüm.
Burada. Ben mağara örümceğimi geberteceğim onu. Bekle beni.
Bana ne? Ben mağaradan geri çıktım.
Nerede? Hangi mağara?
Hani de bak o su girdiğim mağara.
Bu mu?
Evet.
Nerede lan yalancı?
Atlıyorum yüksekten.
Ne oradan ne ki benim?
Niye var diyor.
Vardı.
Atladın mı?
Atlayacağım. Sen yanıma geliyorsun. Atladım. Oğlum!
Ne?
Sen ekran mı var? Hı?
Hayır.
Yazarak sana etra verim mi?
Aa canım gitmedi oradan atladım da. Evet tam yok ki benim.
50 50.
İyi bak, iyi bak nasıl atlayacağım. Görüyor mu beni? Bak bir bana. Görüyor mu beni? Nerede atlayacağım?
O ne? Oh! Oh! Oh my god.
Bak bir bak bak bak.
Canın gitti de ondan onu dedin. Oh! İki tane ekran var. Oh!
Versene.
Sen de var.
Ay yok ben almadım.
Gel ya.
Nerede? Neredesin?
Bak buradayım.
Lütfen bana at.
Verdim attım.
Harika.
3 tane var. Aslında 2 tane kaldı. Allah düşüyordum. Uçuyordum.
Bak nasıl atlıyorum iyi bak. Görüyor musun?
Hiç canım gitmedi. Ah sorry.
Bir bana baksana, ben sana bakıyordum. Canım gitmedi değil mi?
Sen bana bakıyor muydun?
Görüyor musun beni?
Yok ya.
Bak havaya gör beni. Bak bir gördün mü beni?
Ne göremedim.
Havaya bak.
Oh, oh, oh my.
Bak nasıl gözüküyorum atlarken.
Ben de öyle havadan atlayacağım. Ben de, ben de, ben de. Haydi vallahi atlayacağım. Haydi vallahi ya yapma ya.
Ay.
Zor zor hastım oraya.
Hadi en yüksek atlayan kazansın.
Atlıyorum. Biraz daha.
Ben bak nereden atlayacağım. Gördün mü beni? Atlıyorum bak, iyi bak bana, gördün mü beni?
Görüyorum.
Yemin et.
Evet, yazını görüyorum tek. O ne?
Oo geldim.
Almıyorum eşyalarını. En yüksekten atlama dualasını Mert kazandı. Çünkü öldü.
Video sonlandır lan. Oldu. Sonlandıracağım birazdan sonlandıracağım. Ne?
Video bu kadardı.
Kanalımıza abone olup like.